Çocuklar ben aşağıdayım, uzanıp biraz kitap okuyacağım.
İyi geceler abi.
İyi geceler abi.
Size de.
Herkes birbirine oynuyor. Babam bana, ben babama. Sen ikimize de. Üçgen şeklinde birbirimize oynuyoruz. Ne düşünüyorsun?
Genel.
Dönüş yoluna geçtik. Kırdığım fındıklar yüzünden <laughs> Mira'nın yüzüne nasıl bakacağım diye karalar bağladın değil mi? Geç kaldın.
O iş bitti oğlum.
Nereye bitti Yaman'ım? Ya sizin aşkınız Star Wars gibi ya. Öyle tek filmde biter mi? Geçen sene daha ilk filmdi.
Bizden bir seri olmayacak.
Yaman'ım siz Mira ile kağıtla kalem gibisiniz. Daha yazacak çizecek çok hikayeniz var ya. Biz dönüyoruz. Yakında o da döner. Sen hep bizde kalacaksın artık. Dönmeyeceksin. Yani demem o ki...
Gitmeden önce son sözler söylendi. Mert. Bitti.
Beni düşünmediğin bir saniyen bile olmayacak. Gör bak. Beni unutamayacaksın. Karşına çıkan her kimse benden daha iyisi olmayacak.
Şu an kendimi düşünecek halde değilim. Önce Mert'i ayağa kaldıracağım. Ona yoğunlaşacağım.
Sonsuza kadar Mert'in arkasına sığınamazsın. Yapma bunu. Ama tamam. Artık özgürsün. Bundan sonra biz sadece arkadaşız. Yamancığım.
Ya mümkün değil abicim ya. Ya siz arkadaş falan olamazsınız. Görürsün bak bu iş yeniden başlayacak.
Çok tuhaf oldum ben de. Sanki yabancı bir yere gelmişim gibi.
E tabii evin o halini görünce normal. Yamanlar bir dönsün her şey eski haline dönecek.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz.
Boşuna üzüyorsun kendini. Bak görürsün Yaman döndükten sonra kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Ya uzatmayın da zaten. Araya daha fazla gereksiz yere soğukluk koymayın.
Geçmiş olsun.
Seni çok özlemiş bir şekilde dönecek Yaman. Sen de onu çok özledin biliyorum. İkiniz karşı karşıya geldiğinizde o kötü sözleri unutacaksınız.
Göreceğiz.
Miracığım ben eve geldim. Seni birazdan arayayım mı?
Yok yarın konuşuruz. Ben bu sefer kesin yatıyorum zaten. Hadi öptüm, bay bay.
Tamam canım öptüm. Bye.
Hadi artık daha fazla üşütmeden git istersen. Saçlarım da hala ıslak.
Teşekkür ederim.
Yarın ararım.
Tamam.
Asım Şekip Kaya'nın damadı olursan bütün sorunlar biter.
O tren kaçtı.
Bence o tren hala aynı istasyonda duruyor. Tam elinin altında.
Ayrılmışlar zaten. Burada öyle yazıyor. Yaman zamanında Mira'yı senin elinden almış. Sana ait olanı geri alacaksın.
Sadece benim mutluluğumu düşünüyorsunuz değil mi?
Tabii ki de kendi mutluluğumu da düşünüyorum. Yaptığım yatırımı garantiye almaya çalışıyorum. Asım Şekip Kaya'nın üvey de olsa kızıyla evlenirsen bana olan borçlarını rahat rahat ödersin. Durduk yerde borcun da katlanmaz. Hı?
Ortak olduğumuzu zannediyordum.
Ortaklık eşit şartlarda olur oğlum. Aynı hedefe kilitlenmekle olur. Önce beni yakalaman gerekiyor. Bunun için de elindeki şansları fırsata dönüştürmen gerekiyor.
Efendim?
Dönmüşsün, gazetede okudum.
Döndüm evet.
Seni çok özledim Mira. Çok özledim.
Ben de seni çok özledim Yaman. Seni düşünmediğim bir gün bile olmadı biliyor musun? Hep seni düşündüm. Yemin ederim. Seni çok özledim.
Ben de seni prenses.
Yaman bir dakika. Telefon çalıyor. Kapatma olur mu lütfen? Alo? Yaman? Yaman. Efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Sakın uykuya teslim olma yoksa bütün gün uyursun.
Haklısın.
Çocuklar adaya gidelim diyorlar. Sen de gel.
Tamam.
Ha. Ne kadar zamanda hazır olursun?
Vallahi ben bir şeyler atıştırayım. Millet toparlanana kadar hazır olurum zaten.
Tamam.